Evet, şimdi tuvalet adamların hepsini paramparça edeceğiz. Hazır mısın Samet?
Değilim.
Oy ver, oy ver, oy ver. 2 saniye kaldı, çabuk.
Verdim.
Arkadaşlar siz de hoş geldiniz bu arada, merhabalar. Evet, tuvalet adamlar şimdi nereden gelecek? Burada yanımızda bir arkadaş daha var. Onu kim bilmiyorum. Yanımıza geldi. Biz de onunla oynamayı kabul ettik. Şimdi Samet.
Merhabalar.
Ben...
Ben Fatih.
Lan. Ferdi mi?
Merhabalar. Ben Aa,
Merhaba Ferdi, nasılsın? <laughs> Ben niye sesimi değiştirdim?
Konuşuyor ya.
Konuşuyormuş. Samet kamera adam koy, speakerman koysana, tuvalet adamlar gidiyor.
adamdan geliyor. Çabuk çabuk adamdan geliyor.
Öldür şunları.
Ha?
Oğlum bu Ferdi'nin sesi de çok garipmiş. Ferdi!
Efendim.
Ne haber Ferdi, nasılsın?
Ne yapalım be abi?
<laughs> Ferdi garip bir insan arkadaşlar. Ferdi ile yeni tanıştık. Ama buraya bak, tuvalet koymanız lazım.
Ferdi tuvalete koysana oğlum.
Oğlum tuvalet değil, speakerman yok.
Benim para yok.
Bende de yok. Para yok.
Para yok.
Ulan çok az canı var.
Sattım. Nerede?
Ya sat, koy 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 koy. Koy hemen. Tamam, bu sefer ölür herhalde.
Abicim.
Ferdi'nin sesi şeye benzemiyor mu?
Bu Ferdi değil.
Terliyorum. O çocuğa çok benzettim. Arkadaşlar siz de benzet.
Terliyorum.
Terliyorum. O sen misin yoksa Ferdi?
Ferdi.
Yoksa Ferdi o mu?
Terliyorum.
Oğlum aynı Ferdi değil mi?
Terliyorum.
Ferdi, tam Ferdi'nin sesi.
Aynısı ya.
Vallahi aynı ses Ferdi. Acaba Ferdi o mu Samet?
Olabilir.
Allah olabilir arkadaşlar. Ferdi ile yeni tanıştık da nasıl bir insan bilmiyoruz ama iyi bir insana benziyor değil mi Ferdi?
Evet abicim. Bir de terliyorum.
<laughs> Ferdi eğlenceli bir çocuk arkadaşlar.
İyi
Neyse şimdi arkadaşlar buradan ben size olayı anlatayım. Ferdi ile falan olay karıştı. Şimdi buradan dalga dalga neler geliyor Samet? Tuvalet adamlar böyle. Ooo, tuvalet adamız biz diye. Biz tuvalet adamız, bizi kimse yenemez. <laughs> Bizi kimse yenemez diye geliyorlar birader. Kardeş arkadaşlar. <laughs> Sonra bir de kafa karıştı. Sonra biz de buradan buraya speakermenler koyuyoruz. İşte kameramenler koyuyoruz. TV woman'lar koyuyoruz. TV man'ler koyuyoruz. Onları ne yapıyoruz? Öldürüyoruz. Böylece ne oluyor? Kendini bir şey sanan tuvalet adamları ne yapıyoruz? Öldürüyoruz. Evet, olay bu.
öldürüyoruz.
Bunlar burada böyle kasa. Oo, ben tuvalet adam, beni kimse öldüremez diye geliyorlar. Biz de onları ne yapıyoruz? Öldürüyoruz. Bak çıkar çıkmaz çat bir tokat, bak hepsi tokat atıyor bak.
Tabii.
Tak, görüyor musun sesleri bak. Tak. Bak tak yapıyor, ölüyorlar. Ferdi!
Keşke bir de. Buyurun abicim.
Ne haber Ferdi? Anlat bakalım nasılsın ya?
İyiyim. Abicim ne yapalım be? Terliyorum. O kadar.
<laughs> Oğlum bu ya hava soğuk Ferdi diyeceğim de ben de kısa konu. Tamam Ferdi. Klimayı aç Ferdi, klimayı aç.
Abicim.
Samet, Ferdi terliyormuş. Ne düşünüyorsun?
Öf. Teller. Ferdi.
Hamamda terler, keller. Neydi lan o? <laughs> Öyle bir söz vardı. Keller hamamda terler. Neydi oğlum o?
Abicim sen bana kel mi diyorsun?
Öyle bir şey değil miydi? Savur mu?
Sen bana kel mi diyorsun? Çok ayıp.
Yok Ferdi sen... Aa o zaman Ferdi!
Çok ayıp abicim.
<laughs> Sen kel misin Ferdi? Niye üstüne alındın? Aa binanın üstüne.
Ne bileyim abicim.
Ne bileyim mi? Oğlum kel misin değil misin? <laughs> Zor bir şey değil yani. Aa, too many diyor. Too many. Sensin too many. Bunu o zaman upgrade yapma zamanı gelmiş. Şunları upgrade yapalım. Max level. Burada large speakerman'ler var. Bunları Ferdi, bu large speakerman'leri, büyük speakerman'leri sen mi koyuyorsun oğlum?
Tabii ki de abicim. Biz koyuyoruz.
Aa. Vay be Ferdi'ye bak sen ya.
Sizde yok galiba.
Bizde yok valla.
<laughs>
Ben sadece speakerman var. Düz speakerman. Onları da seviye atlatabiliyorum. Bu kadar yani. Ferdi görüyor musun Samet ya?
Hı.
Bayağı oynamış bu oyunu ya.
Allah Allah.
Vallahi ya. Şey falan yapmış yani.
Pro galiba.
Neydi onun adı? Ne yapmış lan?
Master.
Ne? <laughs> Master yapmış.
Hı. Hı.
Ferdi bu şeyin okulunu okumuş. Skibidi tuvalet okulu mu yoksa Samet? Lan Ferdi!
Var mı öyle bir şey ki?
Oğlum Skibidi tuvalet okulundan kaçtık ya zamanında. Kaçmadık mı?
Aa evet.
İzlemediniz mi yoksa o videoyu? <laughs> Oğlum ben bugün kafayı yedim ya. Çok garip. <laughs> Harbi garibim ya. Allah Allah ya. Neyse. <laughs> Şuradan seviye atlatalım. Param da bitmiyor ki arkadaş. Atlatıyorum atlatıyorum. Seviye atlıyorlar. Max level mi? Ne ara max level oldu oğlum bu? Bu 300 diyor.
Abicim para fazla geliyorsa bana ver abicim.
3, efendim. Vallahi para fazla gelmiyor da kuzen, seviye atlatmakla uğraşıyorum ya. Neyse. Evet. Oğlum çok basit oldu bunlar. Hani bunlar tuvalet adamız biz. Bizi kimse öldüremez diyorduk. Oğlum çıkar çıkmaz ölüyor ya bunlar. Keşke bu kadar kolay.
Ferdi var oğlum ondan.
Ferdi'den kaynaklı olabilir harbi. Ama bilseydik bu kadar kolay açmazdık. Easy de açtık. Ama oğlum tuvalet sitemizde hasar mı yemiş? Hasar yemiş gibi gözüküyor ama %100 canı var.
Şey yok mu ya? Bilim adamı falan.
Ben anlamadım. Vallahi Samet ben anlamadım yani. Bu işte bu terslik var ama yani biz böyle bekleyeceğiz mi oğlum? Kaç wave bekleyeceğiz? Videonun başında gördün mü sen onu? Ben okumadım.
20.
20 wave var. 10 wave, 10. wave'e geçeceğiz şimdi. 10. wave'e geçeceğiz ama birader adamlar ilerleyemedi. Bir ilk tur ilerleyebildiler. O da bizim şeyimize geldi. Ufak bir boşluğumuza geldi arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz. Yoksa biliyorsunuz biz onları geçirmeyiz de yani ufak bir boşluğumuza geldi.
Tabii.
Ondan yararlandılar. Yararlandılar. <laughs> O yüzden şey oldu yani. Falan filan yani. Abicim ben bunları niye upgrade diyemiyorum ya? Bunlar benim değil muhtemelen.
Ferdi'nin karın kası var.
Ferdi'nin karın kası mı var?
Hı.
Ulan Ferdi'ye bakayım. Ferdi'ye bak. Şey gibi giyinmiş.
Emo.
Hayır ya.
Şey. Geçen gün Midpoint'e gittim diyen vardı ya.
Hı hı. Bu sıfır.
Şey. Lucifer. Lucifer gibi giyinmiş. Lan Ferdi, Lucifer'ı seviyor mu yoksa sen?
Abicim o benim babam.
Baba.
Heh.
Lan!
O benim babam abicim.
Samet ne diyor bu?
Nasıl ya?
Oğlum Lucifer bunun babasıymış ya. Lucifer Morningstar'la Roblox oynuyor.
Aman ya.
Oğluyla Roblox oynuyoruz aslında.
Evet.
Evet. Evet biraz evet. <laughs> Biraz evet öyle oldu.
Hı.
Neyse. Önemli değil. Ferdi.
Buyur abicim.
Ne haber Ferdi?
Çok şükür abicim.
<laughs> Ferdi bugün darlayacağım. Ferdi'yi sürekli darlayacağım arkadaşlar. Ferdi'ye Allah. <laughs> Dur. Oğlum bunları ben seviye atlatıyorum da hiçbir işe yaramıyor efendim.
Abicim beni darlama, terliyorum zaten.
<laughs> Terliyorum. Abicim bak biz bunları seviye meviye atlatıyoruz da arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor.
Hı.
Bu sohbet muhabbet ediyoruz, bir de o sırada tuvalet adam dövüyoruz birkaç tane göz karşına göz arasında.
Ben bıraktım seviye.
Baksana DJ tuvaletler çıkıyor ölüyor. Ben bunları bir de seviye atlattım. Bazıları daha hiç ateş bile etmedi arkadaşlar yani. Yaşasın Ferdi. Neyse.
Teşekkürler abicim.
Ferdi şey yapsın, biz de etrafı gezelim bari. Burada ölmüş tuvaletler var. Tuvalet. Tuvaletin içine girdim.
Ayşe Melisa. Ana.
Allah! Takıldım lan bir an. Çıkamadım tuvaletin içinden. Allah Allah. Ne yapıyorsun Samet? Ya iğrenç! Burada araba patlamış Samet. Arabanın üstünde tuvalet adam, tuvalet var. Tuvalet araba. Ha, tuvalet araba adam. Araba tuvalet adam da olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Ne olabilir?
Evet. Evet. <laughs> Şimdi abi biraz güçlensinler. Ben böyle sıkılıyorum. Baksana bak biri dışarı çıkıyor küt ölüyor abi. Bitti, level kaç bitti?
O zaman bir sonraki videoda
%100 complete diyor. 20 wave olduğuna emin misin?
evet en zorunu yapalım.
Allah Allah. Oğlum baksana pataküte ölüyorlar ya. Lan dışarı çıkan tokat yiyor ölüyor. Rip Ferdi arkadaş eklesene. Rip Ferdi ile arkadaş olalım.
Abicim arkadaşısın zaten.
Ha Ferdi.
Allah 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 Allah.
Oyundan arkadaş ekle diyorum Ferdi ya.
Ha, tamam abicim.
Allah'ım sen de Ferdi ya. Ferdi'ye bak Ferdi.
Bekledin mi sen?
Sen ekle Samet. Ben eklemedim.
Benim şey sıkıntı var da şeyde.
Ekleyiver işte Samet be. Ferdi sevmemezlik yapma. Ferdi de bizden biri.
Sen niye eklemiyorsun?
O da arkadaşımız. Tamam ben ekledim.
Allah.
Ay.
Ferdi de arkadaşımız. Ben niye Ferdi'yi küçümsüyorum?
Ferdi.
Hayır Samet!
Bloklamıyormuş desene.
Niye Ferdi'yi küçümsedin sen?
Ya benim bloklu.
Ha?
Bloklu. Doldu. Arkadaş ekleme sınırım.
Ferdi? Ha! Ferdi'yi bulamadım ya Ferdi. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda Ferdi de gelirse onunla birlikte videolar çekeriz.
Sağını ekle.
Hey ben gidiyorum.
Kapat.
Kapatıyorum artık. Yeter, videoyu kapatıyorum artık.
Kapat. Kapat.
Ferdi kapatıyorum. Arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.